Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Yine P K X'te. Dünyayı tanıtıyorum. Ne olacak? Böyle geçeceğiz. Sırf bu evi tanıtacağım bu arada çünkü diyor ki hafızan doldu, hafızan doldu. O yer işte çok az oyumum var. Ondan diyor olmasın diye hafızam bite veriyor işte. Sonra böyle bir oda var arkadaşlar. Böyle bir oda var işte. Sonra böyle merdivenlerden çıkıyorsunuz. Böyle bir oda var. Ondan sonra bu arada Ponçik Plek kanalına abone olmayı unutmayın. O benim kanalım değil. Yine de ama yeni gelen spoilerleri gösteriyor. Minnoşum ya. Adını bunu Minnoş koyacağım. Kağıt değil. Haber edeyim. Allah. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir sahamız var ortada da. Ee, ev bu kadar diyebilirim. Bir de dışarıya göstereyim isterseniz. Ay isterseniz. Bu arada karakterim nasıl olmuş? Sonsuza dek böyle kalsın mı? Ben kalamaz diyorum. Çünkü yeşil takımdayım ama bayağı bir yıl geçerse ben yedi yaşıma gittiğim zaman değiştiririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buraya çıkacağız. Çıkılmıyor. Ben bir geçen gün oraya çıkmıştım ama neyse. Şimdi devam ediyoruz. Durun. Durun. Kim bana istek göndermiş? Hayır diyeceğim. Diyeceğim ve bu adam neden gözlüğünü çıkartmış? Neyse videoyu kapatıyorum çünkü doğum gününe gideceğiz. Görüşürüz.